İnci Gül Aköl'le Gerçek Zaman'dan mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Bugün bir Mayıs iki bin yirmi beş Perşembe. Ben İnci Gül Aköl. Evet sevgili izleyenlerimiz, ana haber bültenimiz şimdi başlıyor. Öne çıkan başlıklarla sizlerleyiz. bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü nedeniyle işçi ve işveren temsilcilerini kabul eden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, sendikaların faaliyetlerini sürdürebilmeleri için tüm imkanlarımızı seferber ettik ifadelerini kullandı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, işçi ve işveren temsilcilerini kabul etti. Toplantıda konuşan Erdoğan, işçi ve işverenlerimizin refah seviyelerinin yükseltilmesi, sendikaların faaliyetlerini sürdürebilmesi için tüm imkanlarımızı seferber ettik. Bu anlayışla son yirmi üç yılda ihtiyaç duyulan yasa ve mevzuat düzenlemelerini bir hayata geçirdik dedi.
Bu yüksek bilince sahip çıkmak, emeklerini alın teriyle bereketlendiren çalışanlarımızın haklarını korumak bizim hep temel önceliğimiz olmuştur. İşçi ve işverenlerimizin refah seviyelerinin yükseltilmesi, sendikaların faaliyetlerini sürdürebilmesi için tüm imkanlarımızı seferber ettik.
Türkiye yüzyılını, emeğin ve alın terinin yüzyılı yapmak için elimizden gelen her türlü gayreti göstereceğiz ifadelerini kullandı.
İşçi ve işverenlerimizle, çiftçi ve üreticilerimizle, sendikalarımızla, tüm çalışanlarımızla birlikte Türkiye'yi çok daha güçlü yarınlara hep birlikte taşıyacağız. Türkiye yüzyılını emeğin ve alın terinin yüzyılı yapmak için elimizden gelen her türlü gayreti göstereceğiz.
bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü İstanbul'da kutlandı. Tören alanındaki topluluğa seslenen Hak İş İstanbul İl Başkanı Mustafa İluk ve DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu, emeğimizin hakkını talep ediyoruz dediler.
İstanbul'da, bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü kapsamında bazı sendikaların temsilcileri, Taksim Cumhuriyet Anıtı'na çelenk bıraktı. Hak İş İstanbul İl Başkanı Mustafa Iluk, burada yaptığı açıklamada, bugün emeğin, alın terinin, dayanışmanın ve ortak mücadelenin simgesi olan bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü Türkiye'nin dört bir yanında coşku ve kararlılıkla kutladıklarını belirtti.
Bugün emeğin, alın terinin, dayanışmanın ve ortak mücadelenin simgesi olan bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü Türkiye'nin dört bir yanında coşku ve kararlılıkla kutluyoruz. bir Mayıs yalnızca bir takvim günü değildir. bir Mayıs emeğin sesi, adaletin çağrısı, dayanışmanın ifadesi ve toplumsal vicdanın haykırışıdır.
Anıt önünde açıklama yapan DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu, bir Mayıs'ın işçi sınıfının uluslararası birlik, mücadele ve dayanışma günü olduğunu ifade etti.
Bütün işçileri, emekçileri, sendikalı, sendikasız bütün sınıf kardeşlerimizi bugün Türkiye'nin dört bir yanındaki bir Mayıs meydanlarında yan yana omuz omuza olmaya çağırıyoruz. Yaşasın bir Mayıs.
İstanbul'da bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü nedeniyle geniş güvenlik önlemleri alındı. Beyoğlu'nda toplantı ve gösteri yürüyüşü yapılmasına izin verilmedi. Taksim Meydanı'na çıkan sokaklarsa demir bariyerlerle kapatıldı.
bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü, toplantı ve gösteri yürüyüşü yapılmasına izin verilmeyen Taksim Meydanı ve çevresiyle Saraçhane Meydanı'nda sıkı güvenlik önlemleri uygulanıyor. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nce Taksim Meydanı çevresinde yoğun güvenlik önlemi alındı. Beyoğlu'nda toplantı ve gösteri yürüyüşü yapılmasına izin verilmeyen Taksim Meydanı'na çıkan sokaklar demir bariyerle kapatıldı. Meydana çıkılan bazı yerlerde kontrol noktaları oluşturuldu. İstiklal Caddesi'nde de yaya ve araç trafiğine izin verilmezken, Tarlabaşı Bulvarı'nda sadece yayaların kontrollü olarak geçişlerine müsaade ediliyor. Beyoğlu'nun çevresindeki ilçelerde de bazı yollar trafiğe kapatıldı ve polis ekiplerinin nöbet tuttuğu noktalara TOMA araçları konuşlandırıldı. Şişli'de Harbiye'den Taksim'e çıkan birçok sokak geçişe kapatıldı. Polis ekipleri araçlarıyla veya yaya olarak bu noktalardan geçmek isteyenleri geri çeviriyor. Fatih'te Saraçhane çevresindeki yollar trafiğe kapatılırken, sürücüler trafik polislerince alternatif güzergahlara yönlendiriliyor. Saraçhane'de tedbir amacıyla polis ve itfaiye araçları bekletildi.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan da bugün işçilerle bir araya geldi. Işıkhan, bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nde işleri başında bulunan emekçilerle buluştu.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan da bugün işçilerle bir araya geldi. Işıkhan, bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü işleri başında bulunan emekçilerle buluştu. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre Işıkhan, Altındağ Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü personeliyle bir araya geldi. Burada işçilerle sohbet eden Bakan Işıkhan, işçilerin bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutladı.
Öncelikle bir Mayıs Emek ve Dayanışma Gününüzü tebrik ediyorum. Allah kazasız belasız hayırlı işler nasip etsin sizlere. bir Mayıs etkinlikleri çerçevesinde bizler bir protokol günü olarak değil, işçilerimizle, emekçilerimizle bir arada olarak, birlikte olarak e, kutlamayı arzu ettik. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımız iki bin dokuz yılında resmi tatil etmesiyle birlikte artık meydanlarda o günden bugüne bir bayram havasında, bir şenlik havasında kutlanmakta. Çünkü bizim için bir Mayıs demek, emek demek, alın teri demek, sosyal adalet demek, insana yakışır iş demek.
Evet sevgili izleyenler, Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum da deprem bölgesi klibiyle bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutladı.
Dedin ya bir kere, bir bilsen burada kimler kimler var.
Bakan Kurum, deprem bölgesi klibiyle bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutladı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, yükselen her bir yuvada binlerce mimarımızın, mühendisimizin, ustamızın alın teri var. bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü kutlu olsun.
Var. iki yüz binden fazlası teslim edilen ve her gün yüzlerce yenisi yükselen sağlam yapılarımız var. Biliriz. Bu yolda yorulmak, yağmur çamur demeden çalışmak, en yakınından bile günlerce uzak kalmak var.
Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre, kurum, bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü deprem bölgesindeki işçileri konu eden tanıtım filmini paylaşarak kutladı.
Küllerinden yeniden doğmak bizim yapımızda var.
Yeniden daha güçlü Anadolu için, binlerce şantiyede yüz binden fazla görevlimizle gece gündüz çalışıyoruz mesajıyla sona erdi.
Dipdiri ayağa kalkarak yola devam edeceğiz. Bizim bir sözümüz var. Yeniden daha güçlü Anadolu için binlerce şantiyede yüz binden fazla görevlimizle gece gündüz çalışıyoruz.
Sıradaki haberimiz yüreğimizi dağlayan yetmiş sekiz kişinin yaşamının sonlanmasına neden olan Bolu Kartalkaya'daki Grand Kartal Oteli'nde yaşanan yangın faciası ile ilgili sevgili izleyenler. Yangın anında yaşananlar an be an güvenlik kameralarınca böyle kaydedildi.
Tam aracı kaldır. Yukarı doğru alın. Yol kenarına park etmeyin. Araçlar giriyor çıkıyor. Şuraya alıyorum kenara. Tamam, içeri doğru alın.
Facianın yaşandığı Grand Kartal Otel'in güvenlik kameralarına yansıyan görüntülerde, grill cihazının alev aldığı, kısa sürede tüm restorantın dumanla kaplandığı ve alevlerin mutfak bölümüne ulaştığı görüldü. Kayıtlarda, mutfakta yerde bulunan yangın tüpüyle yangına müdahale etmeden, personelin panik içinde alanı terk ettiği anlar da yer aldı. Uzman bilirkişi heyeti tarafından hazırlanan yüz seksen dokuz sayfalık raporda, yangının otelin dördüncü katında bulunan restorantın şov bölümünde kullanılan grill plate cihazından çıktığı belirtildi. Cihazın iç kısmında bulunan ve solvent içeren temizlik maddesinin aşırı ısınmadan dolayı eridiği, yağlarla karışarak zemine aktığı ve ardından çöp kutusuna ulaşıp alevlenerek yangının büyümesine neden olduğu kaydedildi.
Bir yangın haberi de İsrail'den Kudüs'le Tel Aviv arasındaki alanda çıkan ve süratle yayılan orman yangınlarının on bir noktada devam ettiği belirtildi.
yüz on dokuz itfaiye ekibi ve on itfaiye uçağının Kudüs'ün dağlık bölgesinde yangına müdahale etmeyi sürdürdüğü öğrenildi. Yangının on bir noktada devam ettiği aktarıldı. Kontrol altına alınamayan yangınlar sebebiyle İsrail'in uluslararası yardım çağrısına ilişkin Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve İtalya'dan sekiz yangın söndürme uçağının gün içinde ulaşmasının beklendiği kaydedildi. Cohen, yaklaşık on bin kişiyi tahliye ederek barınma hizmeti verdiklerini paylaştı. Öte yandan Times of Israel'in haberinde, yangının yayılması tehlikesiyle Mevo Horon bölgesinden tahliye edilenlerin on sekiz saat sonra evlerine dönmelerine izin verildiği belirtildi. Çok sayıda bölgenin yangınlar sebebiyle tahliye edilmiş halde olduğu hatırlatıldı. İsrail'de dün çıkan yangınlar hızla yayılmıştı. Yaklaşık on iki bin dönüm alanı etkileyen yangınlara müdahale etkisiz kalan İsrailli yetkililer, uluslararası yardım çağrısında bulunmuştu.
Evet sevgili izleyenler, dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ziyaretçilerini ağırlamaya başladı.
Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ziyaretçilerini ağırlamaya başladı. Teknofest, Cumhurbaşkanlığı himayelerinde, Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı yürütücülüğünde yüz otuz iki paydaş kurumla birlikte düzenleniyor. İlki iki bin on sekiz yılında hayata geçirilen etkinlik, bu yıl yurt dışında ikinci kez, toplamda on birinci kez düzenleniyor. yüz bin metrekare alan üzerine kurulu Teknofest dört Mayıs'a kadar ziyarete açık olacak. Teknofest kapsamında on üç alt kategorisi bulunan altı teknoloji yarışması düzenleniyor. Bu yarışmalara Türkiye dahil yirmi iki ülkeden toplam kırk yedi binden fazla yarışmacı başvurdu. Gençlerin projelerini hayata geçirebilmeleri için üç milyon Türk lirası maddi destek, iki buçuk milyon Türk lirası ödül imkanı sunuluyor. Festival kapsamındaki Teknofest Drone Şampiyonası'nın Kıbrıs etabı yirmi altı yirmi yedi Nisan'da Yakın Doğu Üniversitesi'nde gerçekleştirildi. Diğer beş teknoloji yarışması ise bir dört Mayıs'ta festival alanında düzenlenecek. Tarihleri arasında yapılabilecek.
Osmaniye'de Fethullahçı terör örgütüne yönelik operasyonda gözaltına alınan üç şüpheliden biri tutuklandı.
Fethullahçı terör örgütüne yönelik operasyonda gözaltına alınan üç şüpheliden biri tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan yazılı açıklamaya göre, Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, FETÖ'nün emniyet mahrem yapılanmasında aktif görev alan, terör örgütü elebaşının talimatı sonrası Bank Asya'ya para yatıran ve örgütün haberleşme programı ByLock kullandığına dair tespitler bulunan şüphelilere yönelik çalışma başlattı. Adresleri belirlenen üç şüpheli düzenlenen operasyonla gözaltına alındı, yapılan aramalarda çok sayıda dijital materyale el konuldu. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlılardan bir, nöbetçi hakimlikçe tutuklandı, diğerleri adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Evlenecek çiftlere müjde, Adana'da evlenecek gençlere yapacakları alışverişlerde indirim sağlamasına yönelik protokol imzalandı. Detayları haberimizde.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından iki bin yirmi beş İn Aile Yılı olarak ilan edilmesi kapsamında, Valilik himayesinde, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ile Adana Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği arasında protokol imza töreni düzenlendi.
Son dönemde e, maalesef e, Türk toplumunun temeli olan aile yapısına yönelik sistematik saldırılar var. Yani aile yapısını çökertmeye yönelik bir takım gelişmeler var.
Valilik toplantı salonunda imzalanan protokolle, Adana Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'ne bağlı mobilyacılar, beyaz eşyacılar, kunduracılar, kuaförler ve terziler, evlilik hazırlığındaki çiftlere yüzde on beşlik indirim yapacak. Vali Yavuz Selim Köşker, törende, aile yapısının güçlü olmasının Türk toplumunu diğer toplumlardan ayırdığını söyledi. Toplumun her bireyinin ailenin öneminin farkında olduğunu belirten Köşker, son dönemde maalesef Türk toplumunun temeli olan aile yapısına yönelik sistematik saldırılar, aile yapısını çökertmeye yönelik bir takım gelişmeler var. Bunu bütün toplum kesimleriyle işbirliği halinde terse çevirmemiz lazım. Toplumumuzun vazgeçilmezi, esası olan aile yapısını güçlendirecek, gençlerin yuva kurmasını teşvik edecek tedbirleri almamız lazım, diye konuştu.
Mobilyacısından artık hangi sektör, beyaz eşyacısına kadar kim varsa bu işe gönül koyan, katkı koyan çok kutsal bir iş yaptıklarını söyleyebilirim. Yani bizim dediğim gibi temel, toplumumuzun temeli esası olan ailenin kuruluşunda onların da birer tuğlası, birer taşı olacak. O anlamda hepsini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Van'ın Gevaş ilçesinde yolcu otobüsü devrildi. Devrilen otobüste ilk belirlemelere göre yirmi sekiz kişi yaralandı.
Van'ın Gevaş ilçesinde yolcu otobüsünün devrilmesi sonucu ilk belirlemelere göre yirmi sekiz kişi yaralandı. Dokuzaç Mahallesi yakınlarında sürücüsünün ismi henüz öğrenilemeyen kırk dört A J dokuz yüz doksan dokuz plakalı yolcu otobüsü kontrolden çıkarak devrildi. İhbar üzerine kaza yerine sağlık, itfaiye, jandarma ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada ilk belirlemelere göre yirmi sekiz kişi yaralandı. Yaralılar ambulanslarla kentteki hastanelere sevk edildi.
Adana'da trafik polislerince gerçekleştirilen denetimlerde korsan taşımacılık yapan üç yüz elli altı sürücüye on iki milyon lira ceza kesildi.
Adana'da yılbaşından bu yana trafik polislerince gerçekleştirilen denetimlerde korsan taşımacılık yaptıkları tespit edilen üç yüz elli altı sürücüye toplam on bir milyon dokuz yüz doksan yedi bin üç yüz yetmiş üç lira ceza kesildi. İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri, kent genelinde mevzuata aykırı taşımacılık yapan kişilere yönelik çalışmalarını sürdürdü. Ekiplerin yılbaşından bu yana yaptığı denetimlerde korsan taşımacılık yaptıkları belirlenen üç yüz elli altı sürücüye toplam on bir milyon dokuz yüz doksan yedi bin üç yüz yetmiş üç lira ceza uygulandı, üç yüz otuz dört araç altmış gün trafikten men edildi. Kentte benzer denetimlerin süreceği öğrenildi.
Adana'nın İmamoğlu ilçesinde uyuşturucu ele geçirilen otomobildeki iki zanlı tutuklandı.
Adana'nın İmamoğlu ilçesinde uyuşturucu ele geçirilen otomobildeki iki zanlı tutuklandı. İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri, yaptıkları uygulamada bir otomobili şüphe üzerine durdurdu. Ekipler otuz üç buçuk gram sentetik uyuşturucu ve on beş uyuşturucu hap ele geçirdi, araçtaki kişileri gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlılar çıkarıldıkları nöbetçi hakimlikçe tutuklandı.
Adana'dan bir başka haberde uyuşturucu ticareti suçundan hapis cezaları bulunan sekiz hükümlü yakalandı.
Adana'da uyuşturucu ticareti suçundan kesinleşmiş hapis cezasıyla aranan sekiz hükümlü operasyonla yakalandı. İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri, kent genelinde belirlenen adreslere eş zamanlı operasyon düzenledi. Adreslerde haklarında uyuşturucu ticareti suçundan iki ila on yıl arasında değişen kesinleşmiş hapis cezaları bulunan sekiz hükümlü yakalandı. Hükümlüler, işlemlerinin ardından cezaevine gönderildi.
kırk dört yıl hapis cezasıyla aranan hükümlü polisleri görüp panikleyince yakalandı. Yakalanma anı güvenlik kameralarınca böyle görüntülendi. İzleyelim.
Adana'da hakkında kırk dört yıl kesinleşmiş hapis cezası bulunan firari hükümlü, gittiği hastanede polisleri görüp kaçmak isterken yakalandı. Yüreğir İlçe Emniyet Müdürlüğü Devriye Ekipler Amirliği'nde görevli polisler, Adana Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servis girişinde bekledikleri sırada kendilerini görünce panikleyip kaçmaya başlayan kişinin peşine düştü. Ekiplerin kovalamaca sonucu hastane bahçesinde yakaladığı Cuma G'nin, hırsızlık suçlarından kesinleşmiş kırk dört yıl hapis cezasıyla arandığı belirlendi. Firari hükümlü, işlemlerinin ardından cezaevine gönderildi. Cuma G'nin polisler tarafından yakalanıp ekip aracına bindirilmesi hastanenin güvenlik kameralarınca kaydedildi.
Sırada yine Adana'dan bir haber var. İki araca çarptıktan sonra alev alan cipteki iki kişi yaralandı.
Adana'da iki araca çarptıktan sonra alev alan cipteki iki kişi yaralandı. M E idaresindeki sıfır bir V Y sıfır sıfır bir plakalı cip, Tarsus-Adana Gaziantep Otoyolu Yıldırım Beyazıt Mahallesi civarında önce A C'nin kullandığı sıfır altı C beş yüz yetmiş iki plakalı cipe ardından L S idaresindeki yirmi yedi R dört bin on dört plakalı tırın dorsesine çarptı. Alev alan cipteki M E ve H Ç. Çevredekilerin yardımıyla araçtan yaralı olarak çıktı. İhbar üzerine kaza yerine trafik polisi, jandarma, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerinde ilk müdahalesi yapılan yaralılar, Yüreğir Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza nedeniyle ulaşıma kapanan yol, çalışmaların ardından yeniden trafiğe açıldı.
İki tırdan hırsızlık yaptığı iddia edilen zanlı tutuklandı. Hırsızlık anları güvenlik kameralarınca saniye saniye görüntülendi.
Adana'nın Merkez Sarıçam ilçesinde iki tırdan hırsızlık yaptığı gerekçesiyle gözaltına alınan şüpheli tutuklandı. Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi'nde park halindeki tırlardan şoförler C B ve A B'nin cep telefonları ile kişisel eşyaları çalındı. Şoförlerin ihbarı üzerine çalışma başlatan İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi, Hırsızlık ve Yan Kesicilik Büro Amirliği ekipleri, şüphelinin bölgedeki bir fabrikada çalışan işçilerden Mazlum B olduğunu belirledi. Gözaltına alınan zanlı, emniyetteki işlemlerin ardından sevk edildiği adliyede çıkarıldığı hakimlikçe tutuklandı. Şüphelinin olay yerine motosikletiyle gelmesi ve tırların camlarını kırıp hırsızlık yapması çevredeki güvenlik kameraları tarafından kaydedildi.
Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde müstakil evde çıkan yangın itfaiye ekiplerince söndürüldü. Yangında ev kullanılamaz hale geldi.
Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde müstakil evde çıkan yangın itfaiye ekiplerince söndürüldü. Yoğunoluk köyündeki evde henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. İtfaiyenin müdahalesiyle söndürülen yangında evde hasar oluştu.
Bu kez Mersin uzanıyor sevgili izleyenler. Narko Kapan Mersin operasyonunda yüz on iki şüpheli yakalandı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, uyuşturucu madde satıcılarına yönelik Narkokapan Mersin operasyonunda gözaltına alınan yüz on iki şüpheliden seksen dörtünün tutuklandığını bildirdi. Bakan Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, hazırlıkları altı ay süren operasyonda, özellikle mahalle ve sokak aralarında uyuşturucu madde satan şüphelilerin hedef alındığını belirtti. Yerlikaya, operasyonun Mersin'in Akdeniz, Anamur, Çamlıyayla, Erdemli, Mezitli, Silifke, Toroslar ve Yenişehir ilçelerinde, narkotik, istihbarat ve asayiş ekiplerinden oluşan dört yüz altmış personel, dört jandarma komando timi, dört özel eğitimli narkotik köpeği ve altı jandarma motorlu asayiş timinin katılımıyla düzenlendiğini kaydetti. Çalışmalar sonucu yakalanan yüz on iki şüpheliden seksen dörtünün tutuklandığını, yirmi sekizi hakkında adli kontrol kararı verildiğini bildiren Yerlikaya, gençlerimizin hayatını çalmaya cüret eden o zehir tacirlerine bir kez daha net bir şekilde gösterdik. Girdiğiniz sokak, çıkmaz sokaktır ifadelerini kullandı.
Hatay'ın Dörtyol ilçesinde okullar arası bahar şenliği düzenlendi.
Hatay'ın Dörtyol ilçesinde okullar arası bahar şenliği düzenlendi. Yeşilköy Ziya Gökalp İlkokulu'nda, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nce altı okulun katılımıyla düzenlenen şenlik, halk oyunu gösterileriyle başladı. At binme, jimnastik gösterisi ile çeşitli oyunlarında oynandığı şenlik müzik dinletisiyle tamamlandı. Şenliğe Dörtyol Kaymakamı Ümit Altay, İlçe Emniyet Müdürü Dinçer Dinsever Kalkan, İlçe Milli Eğitim Müdürü Cemalettin Ceylan, öğrenciler ve veliler katıldı.
Evet, bugün bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü olmasının yanı sıra baharın da müjdecisi. Baharın geldiğini kanıtlayan görüntülerse Kanada'nın Toronto kentinden geldi.
bir Mayıs aynı zamanda baharın müjdecisi niteliğinde. Baharın geldiğini kanıtlayan görüntüler ise Kanada'nın Toronto kentinden geldi. Kanada'nın Toronto kentinde bulunan Robarts Kütüphanesi önündeki parkta baharın gelişiyle birlikte çiçek açan Japon kiraz ağaçları, güneşli havada parkı ziyaret eden vatandaşların yoğun ilgisine neden oluyor.
Diyarbakır'da Dicle Üniversitesi tarafından yirmi dokuz Nisan Dünya Dans Günü dolayısıyla etkinlik düzenlendi.
Diyarbakır'da Dicle Üniversitesi'nce yirmi dokuz Nisan Dünya Dans Günü dolayısıyla etkinlik düzenlendi. Etkinliğe yetmiş dans ve müzik sanatçısı katıldı. Gençlik ve Spor Bakanlığı Gençlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Devlet Konservatuvarı ile Koreoloji ve Koreografi Kulübü'nün organizasyonuyla üniversitenin on beş Temmuz Kültür ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen etkinliğe yetmiş dans ve müzik sanatçısı ile sanatseverler katıldı.
Dünya Dans Günü UNESCO tarafından, UNESCO'nun tiyatro kolu tarafından yirmi dokuz Nisan'da kutlanmak üzere kabul edilen bir dans günü. Dicle Üniversitesi'nde yaptığımız bu kutlama aynı zamanda
Etkinlikte Devlet Konservatuvarı Hevsel Dans Topluluğu ve Ankara Üniversitesi Ankara Dans Araştırmaları geleneksel ve çağdaş dansları sahneledi. Ardından Kültür ve Sanat Topluluğu Şahmeran Erbane grubu da Erbane performansı sergiledi. D Ü Devlet Konservatuvarı Müdür Vekili Doçent Doktor Sonay Ödemiş, yaptığı açıklamada, yirmi dokuz Nisan Dünya Dans Günü'nün UNESCO'nun tiyatro kolu tarafından ilan edildiğini ve tüm dünyada kutlandığını anımsattı.
Evet sevgili izleyenler, bu haberimizle ana haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki ana haberimizde görüşmek dileğiyle, sevgiyle, hoşça kalın.